Konağın duvarları sadece sakinlerini içine almıyor. Nesiller boyu bastırılmış sırlarla adeta titreşiyor. Hava nefes alınamaz halde. Bu karmaşanın ortasında Mercan sararmış bir gazete kupürünü sanki kendi ruhunun küllerini tutuyormuş gibi tutuyor. Manşet soğuk, kesin ve acımasız Tahir'in öldüğünü ilan ediyor. Çığlığı sessiz ama ardından gelen sessizlik her türlü ağıttan daha çok acı veriyor. Karanlık bir kukla ustası gibi davranan Rıza, odanın içinde süzülüyor. Teselli sunmuyor, aksine umutla damıtılmış bir zehir veriyor. Ağlama canım, bu gazetede yatan Tahir bizim değil. Gözleri buz bıçakları gibi Ates'e kilitleniyor. Biliyor. Ates'in maskesinin ardını görüyor. Sertleşmiş adamın derisinin altında yaralı çocuğu görüyor. Kuşatmanın yaklaştığını hisseden Ates, Rıza'nın bakışlarından kaçıyor. Kalbi panik ve suçluluk senfonisiyle çarpıyor. Koridorlarda Aydar ve Nermin yakıcı fısıltılarla birbirleriyle konuşuyorlar. Aydar sadece kayıp dosyaları istemiyor. Rıza'nın yok olmasını istiyor. Aydar'ın sabrı tükendiğinde çatışma patlak veriyor. Dosyaları ver. Rıza'nın cevabı alaycı bir gülümseme. Onlar senin gibi canavarlara karşı hayat sigortam. Aydar ifşa edilme korkusuyla kanı kaynarken kendi kardeşine silah doğrulttuğunda umutsuzluğun doruk noktasına ulaşıyor. Mercan'ın girişiyle kardeş katliamı bir milisaniyeyle önleniyor ve Aydar'ın nefreti kıyafetlerinin altında gizli bir hacme kanamak için doğru anı bekleyen gizli bir ihanete dönüşüyor. Odada gerilim değişiyor. Keskin bir melankoliye dönüşüyor. Mercan Ates'i savunmasız halde buluyor ve elindeki yarayı fark ederek titreyen parmaklarıyla gömleğinin düğmelerini arıyor. Yakınlık elektrik yüklü, ikisini de tüketmekle tehdit eden bastırılmış bir aşk ateşi. Fakat Tahir adı fısıldandığında sihir bozulur. Ateş savunmacı bir öfkeyle patlar. Bu acı reddediş. Mercan'ı kendi şüphelerinde bataklığa sürükler. Bu sırada mutfakta toplumsal dram kanlar içinde yayılır. Ödenemez borçların ağırlığı altında ezilen Sesike'nin annesi, Aslı'nın annesinin önünde kendini küçük düşürür ve asla gelmeyen bir kırıntı merhamet için yalvarır. Bu, O evde hayatta kalmanın bile acımasız bir bedeli olduğunu hatırlatır. Kader nihayet terk edilmiş depoda çarpışır. Birkaç dakika önce Ateş'i silah zoruyla tehdit eden ve gerçek Tahir olduğunu kanıtlayan yara izleriyle alay eden Rıza şimdi kendini bağlı ve güçsüz bulur. Merhamet duygusundan yoksun Ateş bir cellat gibi ayağa kalkar. Ellerine kan bulaştırmasına gerek yoktur. Sadece Rıza'yı zaten onu avlayan kurtlara teslim etmesi yeterlidir. Ama trajedi sadık bir sevgilidir. Mercan, yüreği ağzında olay yerine vardığında Rıza'yı esirlerine teslim olmuş inanılmaz bir zafer anında bulur. Rıza'nın ateşe bakışı mutlak bir zafer ifadesidir. Tahir'in nerede olduğunu sana söyleyeceğim. Dünya durmuş gibidir. Ateş ayaklarının altındaki uçurumu hisseder. Mercan nefesini tutar. Hayatı boyunca aradığı gerçeğe birkaç santim kala Tahir adı havada yankılanır. Ancak son hece tamamlanmadan kuru bir silah sesi kaderi parçalar. Ölümün hayaleti gibi gölgelerde saklanan Aydar tetiği çeker. Kurşun tam da gerçeğin açığa çıkacağı anda Rıza'yı bulur. Çaresiz bir koruma refleksiyle ateş Mercan'ı sarar, onu şarapnel ve dehşet yağmuruna karşı bedeniyle korur. Ardından gelen sessizlik mutlaktır. Rıza düşer, sırrı da yanında götürür. Mercan, lekelenmiş ellerine bakarken, ışığa en yakın olduğu anda konağın gölgelerinin onu bir kez daha en derin karanlığa sürüklemek için komplo kurduğunu fark etti.